Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıyır kıyır ve yapımı çok basit bir kurabiye tarifi hazırladım. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle eminim sizlerin de beğenisini kazanacak bir tarif. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Kurabiyemizin ilk olarak iç malzemesini hazırlıyoruz. Bunun için 1 su bardağı cevizi rondoya alıyorum. Üzerine 1 su bardağı çekirdeksiz sarı üzüm ekliyorum. Ve bu iki malzemeyi şimdi rondodan geçiriyorum. İç malzemesini hazırladıktan sonra hemen hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Bu arada tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Yeteri kadar rondodan geçirerek hazırladım. Sizlere şöyle nasıl olduğunu da göstermek istiyorum. İç malzemesini hazırladım. Diğer yandan hemen hamurumu yoğuruyorum. Bunun için yoğurma kabına 200 gram oda sıcaklığındaki tereyağını alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. İlk olarak bu iki malzemeyi spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Sonrasında 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, yarım paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı ekleyerek spatula ile karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra unumu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz.
Yeteri kadar karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Kurabiyenin hamurunu hazırlarken lütfen kıvamına dikkat edin. Çünkü yumuşak bir hamur hazırlamanız halinde pişme esnasında yayılır ve şekli bozulur. Şayet sert bir hamur hazırlamanız halinde de kurabiyeleriniz sert olur. Sizlere birazdan kıvamının nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Biraz önce de belirttiğim gibi ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Yine kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Bu miktar sizlerde farklılık gösterebilir. O yüzden azar azar kıvamına bakarak ekleyin. Böylelikle hamurun kıvamını çok daha iyi ayarlayacaksınız. Spatulayı içerisinden çıkarttım ve elimle yoğuruyorum. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki kolay bir şekilde toparlanıyor. Çok fazla yoğurmanıza gerek kalmıyor. Zaten bu tür yağlı hamurları lütfen çok fazla yoğurmayın. Aksi halde elinizin ısısı hamura geçeceği için fazla un eklemeniz gerekecektir. Bir diğer taraftan fırınımı 180 derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Fırının en az 10 dakika öncesinde ısınmış olması gerekiyor. Çünkü bu tür yağlı hamurlar soğuk fırına girdiği zaman fırın ısınana kadar yayılır ve şekli bozulur. Yeteri kadar yoğurarak çok güzel yumuşacık bir hamur elde ettim. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Yeteri kadar yoğurup hazırladığım hamurdan bezeler yaparak ayrı bir tabağa alıyorum. Yaklaşık bir ceviz büyüklüğünde parça kopartıyorum ve yuvarlıyorum. Tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Tamamını hazırladıktan sonra kurabiyelerime son şeklini vererek tepsiye dizeceğim. Hamurların tamamını hazırladım ve hemen kurabiyelerimi yapmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi iç malzememiz de hazır. Yuvarladığım hamuru avucumun içinde açarak biraz inceltiyorum. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra hazırladığım iç harcından bolca koyarak sıkıca kapatıyorum.
Hamurun uçlarını kapattıktan sonra gördüğünüz gibi avucumda biraz düzeltiyorum. Hamurun her yerini düzelttikten sonra fırın kağıdı serdiğim tepsiye diziyorum. Gördüğünüz gibi hazırlaması oldukça basit bir tarif. Üstelik çok da bereketli oluyor. Bu güzel tariften bolca yaparak her zaman evinizde de bulundurabilirsiniz. Tarifimin tüm detaylarını elimden geldiğince videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Bir kez daha göstermek istiyorum. Hamuru avucumun içinde güzelce açtıktan sonra iç harcından bolca koyarak sıkıca kapatıyorum. Uç kısımlarını sıkıca kapattıktan sonra düzelterek her yerini eşitliyorum. Ve tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Vermiş olduğum ölçüden toplamda 33 tane kurabiye elde ediyoruz. Tamamını hazırlayarak tepsiye dizdim. Kurabiyeme şekil vermek için çatal kullanıyorum. Üzerine bastırarak şekil veriyorum. Kurabiyemizin tüm aşamaları bitti. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyarak pişiriyorum. Kurabiyeleri kontrollü pişirmenizde fayda var çünkü çok kısa sürede pişiyor. Yaklaşık 17 dakikada pişen kurabiyeleri fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi altı üstü çok güzel bir şekilde pişti. Kurabiyeler soğuduktan sonra pudra şekerini buluyoruz. Tabağa bolca pudra şekerini koyduktan sonra kurabiyenin her yerini buluyorum. Hazırladıktan sonra servis tabağına alıyorum. Tüm kurabiye bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Pudra şekerini buladıktan sonra servis tabağına koyuyorum.
Çok gevrek ve ağızda dağılan bir yapısı var. Benim çok sevdiğim ve sık sık yaptığım bir tarif. İnşallah sizler de denediğinizde bu tarifimden memnun kalacaksınız. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.